Kim derdi ki bilim kurgu filmlerindeki sahneler gerçek olacak diye. İzlediğimiz birçok şeyin gerçek hayatta var olduğunu artık görebiliyoruz. Peki 1000 yıl sonra dünya nasıl olacak? Gelecekte hepimiz Terminatör gibi mi olacağız? Araştırmacılar bu konuyu da masaya yatırdı ve ortaya çok ilginç sonuçlar çıktı.
Terminators are built to follow programmed commands.
Uçan arabalar falan olabilir.
Zaten Çin yapmış galiba bunu.
Uçan ayakkabılar olabilir.
But who are you without it? I didn't ask for this.
Eğer gerçekten bu şekilde ilerlersek yaşayabiliriz diye düşünüyorum.
Yine aynı yerde oluruz ya. Su altından gideriz.
Teknoloji öyle hızlı ilerliyor ki kimse gelişmelere yetişemiyor. 7'den 70'e herkes gelecekle ilgili en çılgın tahminleri yürütüyor.
Benim favorim olarak Avengers filmleri, daha çok kahraman filmlerini tercih ediyorum.
İnsanlık Mars'a taşınacak çünkü dünyada artık hayat kalmadı.
Yapay zeka ele geçirebilir dünyayı.
İngiltere'de Oxford Brookes Üniversitesi'nde biyolojik antropoloji profesörü olan Simon Underdown'a göre insanlar 975 yıl sonra Terminatör filmindeki gibi olacak.
Genelde Star Wars gibi bilim kurgu filmlerini seviyorum. Biz yazılımcıyız. Bu çağda yazılıma çok gerek duyuluyor.
O araştırmaya göre biyoçipler daha yaygın kullanılacak ve insanlar hem günlük hayatta hem de sağlık alanında biyoçiplerin faydasını görecek.
Gelecek çok büyük şeylere vaat ediyor açıkçası.
Ben tıbbın çok ilerleyeceğini düşünüyorum.
İnsanlara interneti kullanacak gözler takılacak. Herkes Terminatör filmlerindeki kahramanlar gibi görülecek.
Sizce su altında yaşam olur mu? Her ne kadar kulağa saçma gelse de o araştırmaya göre 3000 yılında su altında yaşayan topluluklar olabilir.
Balıklarımızın nasıl süzgeçleri varsa insanların da olabileceğini düşünüyorum.
Bence olamaz abi. Çünkü insanoğlunun oksijene ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.